Selamlar arkadaşlar. Yeni günden, yeni videodan selamlar. Bugün maalesef karşınıza bir maç tekrar videosuyla karşınızdayım. Ee, bu maçı off stream'de, yani video falan çekmiyorken normal bildiğiniz maç atarken denk gelen bir maçtı. Çok da güzel bir maçtı. Ben de böyle bir maçın heba olmasını istemiyorum. Ben de şöyle dedim. Bir kereliğe mahsus takipçilerim beni mazur görürler. Derler ki olabilir böyle şeyler deyip <clears throat> kabul ederler diye düşündüm.
Days like this make me miss the future.
Kusura bakmayın, kabul edersiniz inşallah. Bugün dedim ki bu maçı hem analizleyelim, kendi maçımızı, nasıl oynadığımızı, rakibin hatalarını, bizim hatalarımıza bakalım. Hem de güzel bir maçı sizin karşınıza sunayım dedim. Karşı rakibin ligleri çok yüksek, oyunculukları çok güzel.
Return to the depths.
Çok güzel oyuncular zaten, farkındaysanız birazdan göreceksiniz. Dedim ki bu videoyu ben böyle çekerim kardeşim. Birazcık da konuşurum, muhabbet, sohbet ederim. Şimdi öncelikle şöyle bir başlayalım. Biliyorsunuz ki bu videolarda söyledim mi bilmiyorum ama ben gelecek sezon Nathan'ı global sıralamaya sokmak istiyorum.
Why toy with fate?
Tabii ki global bir falan gibi bir düşüncem yok kesinlikle. Yani doksan dokuzun içine girmemiz yeterli. Tag almam yeterli. Benim çünkü öyle bir zamanım yok. Maalesef yani işten beşte çıkıyorum, eve altı gibi varıyorum. İşte yemek yap, bulaşık yıka, çamaşır yıka, bilmem ne falan. Yalnız yaşıyorum bir de.
Can't hold back a waterfall.
Maalesef ki böyle şeylerle uğraşacak vaktim yok. Biliyorsunuz eski sistem gibi de değil. Artık hani iyi oynayanlar değil de daha çok maç oynayanlar global sıralamaya girdikleri için de doksan dokuzun içine girdiğim an bırakacağım. O yüzden de bu sezonda hani bitmeye yakın olduğundan dolayı dedim ki birazcık M M R kasayım.
I had to come back, yet I don't belong here.
En azından diğer sezona M M R'ım yüksek gireyim ki biraz daha fazla M M R'la başlayayım, e, yeni sezona. Ben bu sezon normalde Nathan'ı globale sokacaktım ama sekiz yüz M M R'la başladım ben, yani hiç M M R'ım yoktu. Bu yüzden de üç yüz dört yüz M M R'lık bir fark oluştu ilk doksan dokuza girmem için.
You had your chance.
O sıra bir hafta oyuna giremedim, işlerim biraz aksadı, farklı şeyler oldu falan bilmem ne falan fistan. Bu sezon sokamadım ve çok içimde kaldı benim, açık söyleyeyim, bayağı içimde kaldı. Dün de arkadaşlarla oyundayken sohbet ediyorduk. Dedik ki hani hepimiz bir hero kasalım bari o zaman. Hani biraz böyle daha verelim kendimizi bu oyuna diye.
While the clock ticks, our enemies grow stronger.
Hepimiz bir hero kararlaştırdık. Bizimkiler de Nathan kasmamı söylediler. <clears throat> Ben de zaten Nathan'dan bayağı hoşlanıyorum. Yani çok seviyorum oynamayı Nathan'ı. Ben eski halini de çok beğeniyordum. Bu hali zaten çok güzel. Neyse dedim Nathan kasayım.
Your future is grim.
Şimdi çok boş muhabbet yaptık. Birazcık da oyuna dönelim. Oyunda karşıdaki arkadaşların yıldızları altı yüz küsür yıldız. Triolar zaten. Hepsinin yıldızı böyle. Bizim takımda işte ben yüz elli küsür yıldızım. E, sola gelen arkadaşlar yüz yirmişer yıldızlar. Bir de bizim arkadaş var Yusuf.
Can't hold back a waterfall.
O da yüz üç yıldız. Yani mükemmel bir eşleştirme sistemi. Gerçekten Mobile Legends bu işi yapıyor abi. Bu işi beceriyor yani. Çok saçma. Adamların bir tanesinin yıldızı bizim toplam takımın yıldızından daha fazla ama biz bu adamlarla eşleşebiliyoruz yani. Çok değişik bir şey.
You had your chance.
Neyse. Ama böyle güzel de maçlar çıkıyor. Ve takımımız biraz sorunlu. Sola gelen arkadaşlar birazcık troller bu arada. Kalet falan zaten Kalet üç defa mı ne ölüyor ya da iki defa mı ne ölüyor. Dakika daha başta falan ölüyor. Diğer arkadaş da birazcık daha böyle kendini çok, e, iyi oyun bilgisi olduğunu iddia eden bir arkadaş. Yani her şeyi çok iyi bildiğini zannediyor. Her şeyi çok iyi biliyormuş gibi davranıyor.
Dedim işte bari tekrarını çekeyim. Çünkü çok güzel bir maçtı bu arada. Böyle girişli çıkışlı falan bilmem ne. Zaten Merdo da ses açıktı.
Shadows grow longer the more we delay.
Ben Mert'le Yusuf'u dinliyordu. Mert diyordu yani taşır bizimki bu maçı her türlü götürür yani diyordu. Nathan'la beraber. Karşının pickleri bu arada Nathan'a çok uygun. Yani engelleyecek herhangi bir C C change'leri yok. Direkt yani yapıştır dümdüz keserim hepsini üstlerine koşup da. Burada lane'de üstünlüğüm olduğunu farkındayım Moskov'a karşı. Çünkü Moskov güçlü bir A D carry tabii ki de. Fakat lane'de Nathan'a karşı çok bir şey yapamıyor. Çünkü Nathan'ın W'su sersemletme atıyor.
Let's not waste the light. Forward.
Q'sundan zaten hasar atıyorsun. Ultisi uzak menzil kaçmadan sağlıyor. Burada mid'in geldiğini biliyorum bana. Mid ittikten sonra. Çünkü sürekli geliyorlar. Bilerek kule altında bile durmuyorum. Çünkü Matilda'ları var. Kelebekle beraber içeri girseler zaten beni kesip çıkarlar çok rahat bir şekilde. O yüzden iki kule arasında bekliyorum her zaman çimende.
My world is lost, but it doesn't have
Ultim olmasına rağmen yani. <clears throat> Burada bir yandan pasif alışın Moskova'nın üstüne agresif yapacağım büyük ihtimalle. Aynen. Mızrağını da attı. Direkt giriyorum. Mızrağın olmadığı için. Ne yapıyorum? Burada spellini alıyorum. Çok güzel. Hemen şimdi geri çekiliyorum. Ultisini yiyorum burada. Aegis'ım var.
to the depths.
Geldi. Normalde burada ben Moskov'u kesecektim. Fakat Faşa gene çok güzel gördü ve geldi. Beni kestiler. Yani birazcık outplay olduk burada. Neyse problem yok. Bizimkilere de bu lane'e gelmemesini söylüyorum Yusuf'a. Çünkü bu lane'e gelirse sıkıntı yaşayacak. Neden sıkıntı yaşayacak? Midleri sürekli burada. Buradan skor çıkartamayacağız. En azından yukarıdaki adam solo kaldığı için onu kesmek daha mantıklı diye düşünüyoruz.
What will my home look like once my work is done?
Bir de karşımızdaki adamlar yani zaten e, bu Moskov galiba altı yüz kırk beş yıldız falan yani. Çocuk oyunu biliyor, rotasyonlara hakim. Öyle kalkıp da şey gengi yemez. Burada Nathan'ın aşağı indiğini görmüştüm. Burada Novari'yi kesmişti. Dedim belki çimende açgözlü olabilir, beni beklemiş olabilir diye Q sikli atıyorum görüş almak için. Olmadığını görünce dümdüz ilerliyorum. Gene tabii elim ulti de burada. Öyle hani lay lay lom koşmuyorum, her an her şey olabilir diye. Burada koridorumu ittim güzel bir şekilde. Burada Faşa'nın üstüne agresif yapıyorum. Bizimki burada çünkü biliyorum kesemeyeceğini beni. Ultiyle hemen çekiyorum. Bakın açlık yapmıyorum. Üstüne koşmuyorum adamın. Çünkü ne olacağı belli olmaz.
Water is patient, formless, so am I.
Rakipten Nata var. Nata gelip beni kesip düşürebilir. Zaten bir kere düştük. Üstüne bir daha düşersek bu oyundan kopmaya gider. Burada e, bizim Yusuf'u kurtarmaya çalışıyorum üstüne gelmesine. Burada hemen çıkıp gidiyorum. Çünkü bu adamın Aegis'inin döndüğünü biliyorum. Oraya gidersem beni de keser üstüne. O yüzden geri çekildim. Burada bekleyerek ultimle minyonumu almak istiyorum sadece. Amaç benim için farm. Hemen burada Moskova bir agresif skill push atıyorum. Minyonumu itiyorum. Bakın adama koşmuyorum. Sadece minyonumu itiyorum. Burada info veriyorum hani orada çimene gir diye. Ama maalesef hasarı yetmiyor bizimkinin. Yukarıda bu arada arkadaşlar tekrar düşüyorlar.
Is a sacred element.
Zaten artık Khaleed trollemeye başlıyor yani. Harika oyun atıyor, gidip ölüyor bilmem ne. Yani bence e, açık söyleyeyim. Ranked maçı oynuyorsanız yani sıralı maçlarınızdaysanız lütfen hiçbir maçı satmayın. Çünkü Mobile Legends'da her maç dönebiliyor arkadaşlar. O eskidendi. Artık bir takım rüzgarı arkasına alıyordu ve devam ediyordu, kazanıyordu. Solo, duo, trio maçlarda her maçın dönme potansiyeli var ki bu da onlardan en büyük örneklerinden bir tanesi olacak bu maçta.
The waters are dark, the way is clear.
İleride göreceksiniz zaten neler olacağını. Yani o yüzden kesinlikle elinizden gelen her şeyi yapın. Kazanmak için oynayın. Çünkü eğer sıralı maç oynuyorsanız Bu oyunda yıldız kazanmak için oynuyorsunuzdur. E bu oyunda da yıldız kasmak en önemli şeylerden bir tanesi. Burada Turtle'a vererek hani bir Q yaparım çalarım belki diyorum da olmuyor maalesef, yemiyor. Arkadaş güzelce ne Turtle'ını da alıyor. Burada hemen lane'imi pushlayacağım derken Nata yok. Moskov yok. Korkuyorum. Geri oynuyorum burada. Ve ölmeden kurtuluyor muyum? Kurtulamıyorum. Şu Nata'nın vurduğu hasara bakar mısınız? Direkt tek atıyor. Üstüne atlar atlamaz. Neyse burada düşüyorum tabii. Benim iyice moral düşüyor. Çünkü bu ikinci düşüşüm. Değil mi? Bir bakmam gerekiyor. Aynen bir iki iki oynuyorum şu an. Takımın skorda da Link bir sıfır bir oynuyor. Ee, Novari sıfır üç bir. Yukarıdaki bir iki oynuyor ve Khaled kardeşimiz bir altı bir oynuyor.
While the clock ticks, our enemies grow stronger.
Tank Khaled. Mükemmel. Neyse. Burada aşağı doğru gidiyorum gene farmını almaya gidiyorum. Yetişmeye çalışıyorum farm'a. Bakın fight kovalamıyorum kesinlikle. Mid'de adamların görüşünü gördüğüm an direkt botu itmeye geliyorum. Neden? Ters rotasyon. Bunu çoğu videomda söylüyorum size. Eğer bir koridora, bir side'a baskı kuruluyorsa onun tam tersine gidip farm etmek daha mantıklı. Kalkıp da o side'a gitmenize gerek yok. Burada Nata arkadaşımız gerçekten çok güzel bir hasar çıkartıyor ve Ling'i kesiyor. Minyonu aldım. Buraya girmeyeceğim büyük ihtimalle. Aynen ultim yok çünkü. Buraya giremem, oynayamam. Zaten Matilda hemen kapatıyor arkadan. Buraya girmek demek ölüm fermanı. Novaria geldi diye skill attığı için ben de yandan destek veriyorum minyona. Nata geldi. Şu hasara bakın abi. Tepki veremiyorsunuz. Kırmızı smite atıyor. Direkt Q'ya üstüne pasifle atlıyor. Ulti basıyor. Bir pasif daha atıyor. Q ile çıkıyor gidiyor. Bak gene bunda Novaria da öldü. Burada artık maçın koptuğu an yani. Herkes gidip gidip ölüyor. Çünkü karşıda biliyorsunuz ki çok böyle yüksek hasar suikastları olduğu zaman Natalie tarzı Khaled de öldü üstüne. Adam artık bütün rüzgarı üstüne aldı yani. Çok güzel maçı buradan domine ediyor. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Üstüne atlayarak bile keser herkesi.
Shadows grow longer the more they delay.
Ben burada ses açıyorum ha. Bizimkiler seste konuşuyorlar çünkü. Khaled arkadaş işte diyorum ki dostum diyorum selamünaleyküm. Neden diyorum hani fit diyorsun. Neden bunu yapıyorsun diyorum. Diyor ki işte canım istiyorum dedi. Bir sebebi yok mu dedi. Öyle bir şey dedi. Öyle mi dostum dedim. Tamam dedim. Kapattım konuyu. Hiç bir daha da konuşmadım. Burada şuraya baksana abi, bu nasıl bir hasar ya. Gözünüzü seveyim. Nata direkt hemen Ling'in mavisini alıyor. Ben de bota gidiyorum. Burada Aegis'ımın olması gerekiyor. Yoksa ben bota gitmezdim. Yo yokmuş. Ben de kafayı yemişim bak. Moskova burada, bota gidiyorum bir de. Tabii Moskova burada direkt üstüme agresif yapıyor. Ben artık burada hani tilt oluyorum, anladınız mı? Hani gerçekten tilt oluyorum. Ulti, ulti oto atıyorum orada. Normalde ben arkaya çıkmak isteyecektim de. O kadar tilt oldum ki artık hani böyle yeter ya diye derecesine geldim. Neyse sonra sese girdim bizimkilerle. Konuşmaya başladık işte, muhabbet etmeye başladık. Mert dedi ki hani oynayın oğlum bak maçı kazanacağız falan dedi. Burada mı bir yerde de suru başlattılar. Üç kişi verdi. Bizim Yusuf da verdi hain. Yusuf mu verdi?
Water is patient, formless.
Mert mi verdi? Yok Yusuf verdi aynen. Hain o da verdi. Biz Mert'le ikimiz vermedik suru.
So am I.
Dedik oynayalım, hani ne kaybedebiliriz? Zaten kaybedeceksek kaybedeceğiz. Şuraya baksanız abi, beşe yirmi dört skor farkı var. Nereden baksanız on K yakın bir gold farkı var. Yani bu normal değil arkadaşlar. Normal değil yani ama <laughs> şuraya baksanıza ya, şaka gibi. Harbiden on K oldu neredeyse gold farkı bu arada. Birazdan on K olacak. Yani bu muazzam bir gold farkı.
I had to come back, yet I don't belong
Çok gerideyiz. Aşırı gerideyiz. Şöyle bir bakmak istiyorum gold farklarına. Şuraya baksana, Moskov sekiz K, Nata yedi K, Xborg altı K.
My world is lost, but it doesn't have
Benim karşı rakibin hiçbir hasarından farmım yüksek değil. Heh. Burada Moskov'un ilk satışı geliyor. Burada Matilda'ya devam ediyor tabii, aldığı shield'dan dolayı kesemiyor. Burada birazcık daha oyuna tutuluyoruz. Bak burada hata yapıyor Nata. Nata çok büyük bir hata yapıyor.
Your future is grim.
Burada çok güzel bir altı yüz goldluk shutdown alıyorum. Burada bir shutdown daha alıyorum. Bakın işte minik hatalar. Nata orada Ling'i kesmek için yapmasaydı o hamleyi ölmeyecekti. Çünkü onun Ling'i kesmesi ona hiçbir şey katmayacak, emin olabilirsiniz. Şöyle göstereyim ben skor tablosunu.
Why toy with fate?
Ling on bir seviye, Nata on üç seviye ki Ling zaten o lordu çalmaya gelemezdi. Yani burada çok büyük bir hata yapıyor karşı rakip. Bak fark birden beş K'ya düştü. Bir anda. Bir tane takım fight'ından dolayı. üç tane shutdown aldık.
What will my home look like once my work is done?
Çok iyi toparladık. Ben burada iyicene maçı artık asılmaya başlıyorum. Diyorum ki hani bu maç dönebilir. Çünkü fark farklarına şöyle bakın. sekiz bin yüz oldum direkt. Rakibim sadece Moskova önde benden. Dedim ki tamam sakin olun, bu maçı kazanma ihtimali yok. Çünkü ana itemlerimi de bitirdim. Burada çok güzel hasarım olduğunu farkındayım.
Let's not waste the light.
Burada Nathan'ın hatası Ling'i kesip Lord almak istedi ama dediğim gibi Ling'le aralarında zaten çok fazla bir gold farkı vardı adamların. Gidip zaten çok rahat Nata onu alabilirdi. O Lord'u. Hiç sıkıntı çekmezdi. Burada hata yapıyor ve biz bu hatayı iyi değerlendirdik.
Your future is grim.
Tabii gene gold farkı açılmaya devam ediyor ama Moskova'da bir tur daha satıyor. Burada yanlış oynadı maalesef ki. Yanlış yere kaçtı yani. Burada hemen mid'e oynamak istiyorum ben. Çünkü mid kulesini açarsam oyunun açılacağının farkındayım. Mid kulesini istiyorum ama işte faşa tutmaya geliyor. Nathan'ın da görüşünü almadığımdan dolayı Lord'a geliyorum ama çarpımız yok ve Nata var karşıda. İlk başta Nata'yı kesmemiz lazım. Buradan pasifimi sürekli stackliyorum Nata'nın gelmesine karşılık. Burada kesip buradan buraya dönüyorum. Buradan faşayı da çıkartıyorum. Şu an hasarım çok tatlı. Az önceki öyle gelip de iki tane vurdukları Nathan yok karşılarında. Ben de çok güzel hasar atmaya başladım. Ve şurada da bütün takımın, yani bütün oyundaki herkesten daha fazla farmım var. Farmımı da yükselttim. Ana eşyalarımı aldım. Bundan sonraki maç artık biraz daha nasıl diyeyim ben size? Ee, kazanmaya odaklı oynayacağız. Kule açmaya çalışacağız. Burada hasara baksanız abi. Mükemmel bir hasar çıkartıyorum şu an. Muazzam. Nathan'ın bu huyunu çok beğeniyorum. Burada bizimki ölüyor. Direkt red buff'a geçiyorum. Red buff'ı da almak istiyorum. Çünkü onun vereceği slow'a ve gerçek hasara ihtiyacım var.
Red, kırmızı güçlendirmemizi de aldık. Bottaki minyon farmı itiyorum. Ya deli gibi her yerden minyon kesiyorum.
I had to come back, yet I don't belong here.
Natan biraz da bu yüzden çok güçlü bir A D C. Lane'de kolay kolay solo koridor iterken ultiniz sayenizde kaçabiliyorsunuz ganklerden de. Ve hasarı çok yüksek olduğu için oynayabiliyorsunuz. Yani adamları şaşırtabiliyorsunuz. Mesela az önce Pharsa'nın yaşadığı gibi. Pharsa tam ulti açtı, beni kesecekti.
The waters are dark, the way is clear.
Ultiyi arka tarafa atıp onu kestim. Adam o kadar vuracağımı düşünmemişti bile. Bir de Nata biraz, Nata diyorum pardon özür dilerim. Natan birazcık e, unmeta bir karakter. Yani meta dışında olan bir karakter olduğu için burada ölmüyorum değil mi? Aynen, burada Nata'yı kesip ölüyorum. Yani o kadar güçlü. Üstümüze X-Borg koşuyor. Nata atlıyor. Ulti basıyor Pharsa. Ona rağmen aradan bir kişiyi kesebiliyorum. O kadar güçlüyüm yani. Burada fight'ı bizimkiler kaybediyor. Yukarıda Moskova oyunu bitirmeye gidiyor bu arada minyonlarla. Backdoor atmak istiyor. Ama ata, atam, atamıyordu değil mi? Aynen. Burada şey diyor ya, bitti oyun falan diyoruz biz ama sonunda minyon çıkıyor. Yok diyor hani Pavios tutar falan normalde. Moskova burada deniyor bitirmeyi ama bitiremiyor. Ondan sonra ne diyordum? Ha, unmeta bir karakter. Yani meta dışı olduğundan dolayı insanlar çok fazla karşısına gelmiyor Natan Pick'i. Bu yüzden de çıkartacağı hasarı düşünemiyorlar ve kestiremiyorlar.
Days like this make me miss the future.
Burada Moskova hemen base'ini atıyor. Ben doğduğumdan dolayı. Çünkü ben gelsem direkt keserim onu. O da farkında. Lord'a yetmiş yedi saniye var. Şu anlık yapacağımız tek şey koridorlara itmek, minyon wave'lerini itmek, farmımızı yükseltmek ve güzel bir pozisyon yaratmak kendimize.
What will my home look like once my work is done?
Güzel bir pozisyon bulmaya çalışıyoruz. Burada red buff'ı istiyorum bizimkinden. Salmıyor sağ olsun, ne diyeyim. Şey pardon, şey diyor burada, aga bırak diyor, e, level diff var diyor, smite diff olmasın. Ben diyor alayım red'i diyor. İyi dedik, aldık verdik işte, aldı. Normalde hiç istemedim vermek de neyse.
Each minute is as sacred as a new day.
<laughs> Ondan sonra burada görüşsüz oynamak istemiyorum tamamen. Khaled'i bekliyorum görüş vermesi için. Bu arada hani oyun sonunda Khaled'le ilgili bir şey daha konuşacağım.
Let's not waste the light.
Burada bizimki Novaria artık yavaş yavaş güzel bir hasar, dürtme hasarı atmaya başlıyor. Bizim amacımız şu: Khaled görüş verecek, Novaria W ile dürtecek ve birden fight başlatacağız. Bizim bütün amacımız bu. Yani Pavios'un başlatacağı bir fight'la beraber oynayacağız buraya.
Shadows grow longer the more we delay.
Burada direkt minyonları kesiyorum çünkü Novaria'ya yardım etmek istiyorum. Sürekli skill'lerini minyonlar atarsa fight'ta hiçbir anlam ifade etmeyecek. O yüzden ben burada minyon kesmesine yardımcı oluyorum sürekli. Pavios üst itmesine yolladık. Orayı tek başıma itemem.
While the clock ticks, our enemies grow stronger.
Kimse kusura bakmasın. Bir de şöyle bir durum var şimdi. Pavios burada diyor ki e, şu üst kuleyi tut diyor. Tamam dostum, ben üst kuleyi tutacağım ama hasar kaynağı takımım benim. Ben hasar damage çıkartıyorum. Ben minyon kesmeye gidersem maalesef ki kimse hasar çıkartamaz ve fight'ı kaybedeceğiz. Ondan dolayı mecburen fight kovalıyorum burada. Burada belli bir pozisyon alıyorum girmek için ultiyle. Ultim elimi bekliyor ve giriyorum direkt burada zaten. Tek Matilda tek yedi. Yok oldu yani. Direkt yok oldu. Tabii bu fırsattan istifade diğer arkadaşlar direkt Lord'u bitiriyorlar. Ama sorun yok. Supportları öldü. Artı midleri ki midini kestik mi onları? Aynen, midlerini kestik. Üstüne X P'leri öldü. O yüzden Lord'u çok rahat defleyeceğiz.
Each minute is as sacred as a new
Nata arkadan beni yakalamaya geliyor şu an. Arıyor beni. Burada Novari'nin üstüne oynayacak büyük ihtimalle.
Ben mid'i itmişim. Aynen. Aynen. Üstüne oynuyor. Ben de farkındayım üstüne oynayacağının. Burada pasifin bitmesini bekliyorum çıkmasını. Hata yapıyor burada bir kere daha üstüme atlayarak. Burada zaten ulti atacağım. Onu keseceğim. Üstüne burada bakın Aegis basıyor Moskov. Ölümsüzlüğüm gidiyor. Burada zaten kestiğimi söylüyorum direkt. Çünkü şimdi şöyle bir durum var burada. Ee, iki tane hero'nun da animasyon skill bekleme süreleri farklı. Nathan'ın attığı Q skill'indeki animasyon e, animasyon hızı daha hızlı Moskov'un W'sundan. O yüzden ilk hasar direkt atıp düz vuruşta direkt Moskov'u da kesiyorum burada.
Why toy with fate?
Çok güzel iki ve birde iki tane skor çıkartıyorum. Lord'u zaten tutuyoruz. Artık hani ben güçlü olduğumun farkındayım. Bütün fight'ı taşıyabileceğimi de biliyorum. Karşımda kimsenin duramayacağını da farkındayım. Burada artık bizim için kazanma umutları yeşermeye başlıyor yavaş yavaş. Diyoruz ki hani güzel bir fight'ta kazanacağız.
Shadows grow longer the more we delay.
Bizimkilere sürekli şey diyorum işte hani aman dikkatli bir fight atalım. Sakın gidip de şey yapmayalım. Söyle şunun adını. Ne derler hani yanlış bir fight yapmayalım. Kaybederiz çünkü. Dakika artık kaç olmuş? on altıdayız. Ölen yani kaç saniye yiyor abi? Bakalım hemen şöyle bir. otuz altı kırk saniye falan yiyor yani.
Water is patient.
Maç direkt biter.
Form.
Kule zaten yok.
So am I.
Lord'u bekliyoruz. Diyorum ki yani Lord fight'ında güçlüyüz. Lord fight yapmamız lazım. Ya da tek tek birilerini yakalamamız lazım. Yani Nata'yı özellikle Nata biliyorsunuz ki rolünden dolayı tek başına gezen bir karakter. Biz beraber durduğumuz sürece Nata'yı çok rahat bir şekilde avlayabiliriz.
The waters are dark, the way is clear.
O yüzden diyorum ki Nata'yı tek bekleyelim. Buradan direkt hemen Fasha'nın hatasını görüyorum ve bitiriyorum. Direkt net bir şekilde. Burada e, X-Borg'un falan kesinlikle yani Frigga kalkanı önümde duramaz. Direkt alırım kalkanını. O da farkında büyük ihtimalle.
Days like this.
Burada Nata'yı görüyoruz direkt. Hemen kar sopası atıyorum. Erken bir kar sopası. Sonra Aegis basıyorum ki şey olmasın. Ee, burada çok güzel oynuyor bu arada şey. Ee, söylüyorum. Pavius güzel bir zıplatma atıyor. Burada şu an iki kişi, üç kişiyi düşürdük. Faşa doğacak tabii birazdan da. üç kişi düşük. Mid'de Nata minyonları tutuyor bitirmemeleri için oyunu. Ben gidemiyorum maalesef. Şu an tek başıma onun üstüne doğru koşarsam beni kesme ihtimali var. Ölümsüzlüğüm yok. Kar sopamı kullandım. Doğa rüzgarı attırmayabilebilir. Kan kanatları var pasif olarak üstümde sadece. Ona birazcık güveniyorum. Hani Nata'nın ilk hasarını almak için üstümden.
My world is lost.
Şimdi botu Nata'yı kapatmak istiyoruz biz burada. Ama maalesef ki işte Khaled minyon itiyor. Khaled'in aslında biliyorsunuz ki Khaled pasiften dolayı hızlı gidebiliyor. Bize sürekli Nata'nın görüşünü vermesi lazım. Normalde oynaması gereken şekli bu. Ama arkadaş minyon itiyor. Bize görüş verse biz Nata'yı kapatacağız.
I had to come back, yet I don't belong here.
İşte burada bizimki maalesef hamle yapmak istiyor ama satıyor. Tam da Lord öncesi satıyor yani yedi saniye kalmış Lord'a. Ben o an maçı esnasında bunu fark etmedim bu arada. Fark etmediğim için şimdi fark ettim. Hata yapmış. Çok büyük bir hata bu. Normalde bunu yapmaması lazım. Şimdi üst kuleyi tutacağım ben.
While the clock ticks, our enemies grow strong.
Ama bu Lord'u vermek istemiyorum. Çünkü gelişmiş Lord çok güçlü. Bir de yani karşıda Nata falan var. Sıkıntı yaratacak ama şöyle de bir durum var. Rakibin içeriye hamle yapacak bir piki yok. Bir tankı yok. Ağır bir tankı.
Let's not waste the light.
Matilda var ellerinde. Matilda da maksimum yani içeriye bir X-Borg'u sokabilir kelebekle.
Caution.
Onunla da ultimden kaçabilirim. Sorun teşkil etmiyor. Burada rakip galiba hata yapıyor. Biraz üstümüze oynamaya çalışıyor şu an. Lord almışsınız. Gitsenize bak. Direkt yok oldu pasife. Patlattık.
Burada ultiyle gideceğim galiba ama yetişemiyorum. Pavios çok güzel bir faşeyi çıkartıyor burada. Üstüne Matilda'ya devam ediyor. Bizimkinin hasarıyla Merdo burada hasar devam ettiriyor. Nata solo lane itiyor, burada yok. Burada Moskov'u kesersek maçın biteceğini göreceğiz zaten middeki minyonlarla. Bakalım öyle mi oluyordu? Hatırlamıyorum maçı bu arada. Bir iki gün oldu galiba oynayalı. Aynen burada sürekli darlıyor. Bir, bir wave'imiz daha geldi. Xbox çok erken ulti attı bu arada. Çok çok erken attı. Hata yaptı. Bizimkiler Nata'yı salmıyorlar. Doğa rüzgarı atıyorum burada Moskov'da ölmemek için. Direkt ultiyle giriyorum. Şuraya bak, hasara bakar mısın? O kadar tatlı bir hasar var ki. Burada sadece şey yaşıyor. Xbox. Sonra Xborg'u da burada kesiyoruz bu arada. Benden kaçamayacağının farkında değil arkadaş hala. Burada artık rakibin doğma süreleri Faşa altı saniye, Matilda beş saniye. Burada şey diyoruz hani direkt fokuslamamız lazım Faşa'ya ya da Matilda'ya diyoruz. Ben de diyorum ki hani kuleye vuracağım ben. Çünkü Nathan'ın kule hasarı da çok yüksek. Şuraya bakın bak. Kule hasarına bak abi. Zınk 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 zınk. Ve maçı çok güzel bir şekilde on K gold farkından çeviriyoruz. Kesinlikle hani moral bozmamanız gerekiyor bu oyunda. Şöyle bir maç kendisi. Karşıdaki arkadaş bu arada Global No dört Nata'ydı. Ee, Moskova'da Global No dokuz Nathan galiba. Herkesin ellerine sağlık. Çok güzel bir maç geçti. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.